Beyazsa martıdır, siyahsa karabatak.
On.
Ne o? Beyaz mı siyah mı?
Bak. Siyah da var, beyaz da var. Hangisi?
Karabataklı martı.
Ha.
Karabatak
Sus kız. İstanbul'a geldim balık yedim değil mi bak. Enişte bey. Sen de lan.
Saçlarım böyle şey.
İstanbul'da oturuyorsun. Balık yemiyorsun.
<laughs> Vallahi yemek kemiri.
Ben Deniz Ortaköy'ün eniştesi.
Bu bizim enişte olur.
Evet.
Ortaköy'ün yerlisidir kendisi.
Değil, Antalyalı lan.
Antalya'nın yerlisi.
Yani yerlisi. Yörüktür kendisi.
Sen öyle mi?
Yörüktür arkadaşımız. Ee, Ortaköy'ün en saygıdeğer eniştelerindendir yani. En büyüklerindendir.
Evet evet. Bizim saygıdeğer eniştelerimizden biz. Ben ilk defa tanıyorum.
En irilerinden. <laughs>
Evet. Biraz iri değil kendisi.
Yani İstanbul'a gelip balık yemeden göndermeyeceğiz arkadaşı.
Evet, evet. Teşekkürler yani. Biz de kayınlarımızı severiz.
Sonra e, bizi de tabi Antalya'ya gittiğimizde bizi görecekler herhalde.
Ya bizde mercimek çorbası meşhurdur, tamam mı?
Temsil konuşuyoruz ya. Öyle mi?
<laughs>
Daya mercimek çorbası. Burası Avcılar Küçükçekmece Kanarya sahili burası.
Domates salatası.
Oğlum öyle kumar şeyleri çektirme bana ya. Neyse çekeyim.
Bir de mekruh mu dedin sen? Nereden olmuş?
Alimler tartışıyor bunun arasında. Mesela
Evet.